Odalarda ışıksızım, katıksızım, viraneyim. Seni sensiz duvarlara.
Al ulan motivasyon, yapma lan ajitasyon. Her günüm atraksiyon, bitmedi kondisyon.
Ölüm tribine girdi Çeki.
Asiktir benim hareketlerimi kes. Ya.
Çok iyi lan. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum öncelikle. Gülmeyin fakat komşularımız Arap. Şurada oturanlar bildiğin ya diye gerçekten şakasız. Ha bak geldi Araplar, eyvah. Bak fest. Muratcan. Muratcan nerede? Muratcan Türk bayrağı lazım. Muratcan Türk bayrağını getir. Muratcan Türk bayrağı getir çabuk.
Lan hayırdır lan? Beğenmeyeni direği amına koyayım.
Hello guys, we are your neighbors.
Araplar mı bunlar? Araplar mı bunlar?
Evet Emo, bunlar Arap olan kardeşlerimiz.
Başlıyorum o zaman ben.
Başla.
Yo.
Aha! Savaş çıkacak. Savaş çıkacak.
Everybody dance dance.
Bir şey söyleyeceğim chat. Araplarla barış içinde olalım dedik bak. Adamlar biz buraya taşındık. Önce geldiler, biz onları vurduk, tamam mı? Sonra sahipleri geldi. Adam benim yayıncı olduğumu biliyormuş. Özür dileriz. Bir şey olursa banlarız kim istiyorsan falan filan dediler. Ne yapalım, tarayalım mı adamları?
Ya ben kafayı yiyeceğim ya. Bunların ailesindeki adamlar benim peşimi bırakmıyor, tamam mı? Öncelikle gördüğüm ilk yerde vururum bunları.
Kim, Arapları mı diyorsun?
Kanka evet, adam geliyor sürekli arabamı haraslıyor, vuruyorlar bana sürekli amına koyayım.
Kim bunu yapan? Bir dakika, orada ne oluyor şu an?
Ne bileyim görmedim ya.
Oyna!
Haydi bakayım haydi.
Tak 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 tak. Dans etmeyeni sikiyorlar.
Yanlışlıkla.
Alper ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yapma lan, hapishane önündeyiz. Ayı. İçerisi polis kaynıyor, pompalı çıkartıyor.
Okan bana takım elbise lazım bro.
Nereden alırız Mert? Gidelim alalım mı ya?
Takım elbise.
Evet yani siyah bir şeyler olsa da olur yani. Muratcan'ı sıkmışsınız. Yakıştıramadım. Nısın amına koyarım. Tak tak.
Güzel mekandasın. Sadesin, boşsun ve buradasın.
Bekle, takım alıp geliyorum. Beni bekle.
Sonsuzlukta her türlü insani fikir, sikik bir saçmalıktır. Kendi fikirlerin dahil tüm fikirleri siktir et. Şu anda bu boku dinleyerek gevşiyorsun. Özün derinden gelen samimi bir siktir edişle arınıyor. Tüm o hayatına giren kaltaklar, şerefsizler, modunu düşüren laleleri uzaklarda kaldı. Derin bir nefes al. Oh.
Rahat olduğuna emin ol. Birlikte 6 defa sayacağız. Nefes al, titret. Nefes al, titret.
Kanka bu herifler çok kalabalık, bizi sikerler. Bizi siker siker çoğaltır.
Siker siker çoğaltırlar.
Şimdi adamı çağıracağım kanka.
Bunu rehin alalım, ailedeki herkesi attıralım, sonra vuralım gidelim biz de.
Kanka Emo'ya emri verdim. Bak Plevne Remix'te şey var ya.
Aynen. Taramaya mı başlıyoruz orada?
Remix'te hayır. Orada sen Türk bayrağını çıkarıyorsun. Adam eğer derse ki what's going on, what the fuck dirseği vurdun. Ben pompalıyı çıkardım. Build kurdum, tamam mı? Build kurdum, edit yaptım, tak.
Mi?
<laughs> Bir canı varmış.
Ne oldu lan?
Yani amına kodum tam diyecektim ki şeytan doldurur. Ne yapıyorsun?
Kanka ben role biraz fazla kaptırdım. Arkadaşlar yalnız özel toplantımız bitti.
Oo, evimize cinayet.
Sesi geldi, o yüzden geldi.
Hey hey.
Yok yok.
Yukarı yukarı.
Muratcan <clears throat> Özlem geldi. Ben de diyordum ki bu ailenin, mahallenin kralı benim değil mi Muratcan'ım?
Doğru söylüyorsun abi.
Alper Bey bu arada yoklamayı aldım. Eksik yok efendim.
Sen ne yapıyorsun?
Ya bu ne Garavel usta mısın sen amına koyayım? Bir yukarı çıkın ya.
Orkan sen niye dans ediyorsun?
Beden eğitimi öğretmeni.
Samimiyetten abi.
Evet, geç geç. Ateş sen kafaya ne taktın? Araplara ne diyeceğiz? Amını sikeyim, dur arıyorum adamı.
Abi kafa atacağım, kafa özel. Abi bir de benim bir arabayı çıkaramadık ya. Nasıl olmadı?
Ya sikeyim arabanı, bir çık yukarı lan.
Muratcan gel şöyle. Adamlar geliyor ya.
Sen nargile evin bahçesinde mi kurdun?
Ha, açık havada işte gel. Arıyor beni, bir dakika adam arıyor.
Sen niye heyecanlandın oğlum?
<clears throat> Hello Amir.
Hey, I'm outside.
Come to my house, you can see us.
Yeah, I see you bro.
Selam aleyküm. The Arab ones, can you stay in front of me and wait a little please?
Yo, bro, what's up?
Yo, let me be my guest bro. As a leader you can drink this hookah. Come come. Nargile, I'm coming bro, wait. First of all, I will only talk once.
العالم فين يا نيوتن؟
My name is Ali Rıza and they know me as Alper Siken. And I'm gonna only talk one time, and after that, if you not agree, war is about to begin. Your guys, my brother, your guys, killing my innocent people, females with the babies, and you are not doing good with protecting us. We should be belirlemek a limit, you know, belirlemek limit.
Yeah.
Yes, we can pass here, you can pass here. We should do that as a two leaders, or bad things will happen. Orospu Emo niye müzik vermedin hala?
Versene play.
Strong words, bro.
Okay, but
So strong words, really.
Yes.
You know.
But we are talking.
You're breaking my heart, bro.
No, I'm not breaking your heart, bro. We are talking like a two grown men out here. I love you, my brother.
Yeah, I love you too.
I love you. I love you.
I love you too.
Yes. Then kiss me in the mouth. No, joke, joke.
No.
It was
Hey.
Senin gibi babanın amına koyayım.
Hey guys, anyone have wives or what?
Yo, you know, we have to bro, you know, belirlemek a limit, you know what I mean?
Ömrüm demi you know. This is I say it right?
Bro,
I say
Emo ver bir dansöz.
Can you teach me some your language words? Murra is the only thing I know.
It's not like that. If anyone come to you and say to you, how are you? It's meaning عامل ايه يا اسطى. Okay, so you should, yeah.
I'm an Iniesta.
You should say Meya Meya.
Meya Meya. Is it Arabic?
Yeah, it's what. Yeah.
Yeah.
I only know like I only know like
Arabic.
exactly.
Yes, I only know alif a m ch im. I know.
Wait, wait.
Can I open Arabic song?
Come down, Come down and say it.
Can I open Arabic song?
Let's open an Arabic song and dance, okay?
Yes, come on.
Rezil ettiler amına koyayım, rezil etti.
Holy shit.
Hassiktir!
Rezil ettiler.
Bro, you know Zımballı Gardens.
If you wanna fuck them, so do that.
I don't wanna fuck anybody besides you.
If you wanna do that.
This house gonna fill with blood. These memories, these people die without the memories. Wallahi, if they touch my people once again, one bullet, they all dead. You can search me, you can ask to the Esnaf, Alper Siken.
I know you, bro. I know you, and I know that you can do that.
But we shouldn't talk to each other like...
Your hand. Don't put a blood in your hand, bro. You are a good man. You are a kind, you know.
I know I'm a good man, but they are making me bad man. We didn't choose this lightning life.
Oh my god, I will cry, guys. I will cry.
Nice to meet you once again, bro. Allah'a emanet. See you later.
Bro.
Hey, this is good.
Wow. İzle şimdi.
Kanka şu ateşe söyle ne yapıyor oğlum? Yağlıyor adama ya.
Arkadaşlar ben olayı özetliyorum şimdi. Adamla oraya gittik. Adam dedi ki serverda dedi gördüğüm en büyük aile sizsiniz. Tövbe dedi bir daha bu mahallenin önünden geçersem.
Siktir lan.
Sen siktir lan.
Oğlum sen nasıl aile babasısın amına koyayım? Adamı niye öpüyorsun dudağından lan?
Ama kanka epik olmaz mıydı? Düşünsene. What's up? Diye bir yapışsam.
Abi Allah.
Açılın, açılın ben nargileciyim.
Abi dur nargileyi koy.
Amına korum delirttiniz lan beni. Pardon pardon.
Ne yapıyorsun abi?
Abi gelsene.
Pardon arkadaşlar. Ateşim sür bakalım.
Ben de geri dönüyorum.
Ananı sikeyim, herkes öldü ne oldu? I am not going to see another person touching my family. This is enough. Okay? We are friendly family. But if you want war, there is no better person at war than us. If you want war, okay. But we are here for peace, guys. Tell your guys stop touching our people, okay?
Yeah, we will, but we have
Emo biraz daha uzağa git, çok geliyor ses.
Yaşasın Türkiye.
Ve Naizak, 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 come here.
Nayzak, Nayzak. اطلع من هون.
What was your friend name, bro?
Mahmoud.
Mahmoud, come, come, come. Mahmoud, this is from me.
Okay.
This is we are. I actually don't have a lot of money to buy this house, but we don't want any problems, my neighbor. Mahmoud, who is Mahmoud?
To move. We're going to move out.
Mahmoud is in home.
He's busy. He's busy right now.
Okay, What are your name, guys? Panda and you, real name.
Panda and Ahmed Biro.
Hello, lady. Salam alaikum.
Not female, not female, not you.
He's man.
He's trespassing.
What?
Are you man?
Transparent.
He's gay. He's gay.
He's gay.
Am I talking to gay Arabic person now?
No, in game. He's not.
No, not gay.
We are not going to buy another house because we already have like 6 houses with over 300 people in our family.
Yeah.
300. We already got house.
We are 500, man.
We have got under the ground. Bir bu kadar da yerin altında var. Sikmeyeyim. Okay, first of all.
Tell them to record, and then you can give me the ID. What the fuck is your guy doing?
He is maniac, bro.
Don't do ya.
Everybody dance, come on. Muratcan.
Ortada ben olayım, ortada ben olayım. Müzik dövsün. Ortaya beni al.
Oğlum orospu çocuğu var ya, vuracağım şimdi. Who is this guy? Who is this guy? Who is this bu çocuğu?
Who is this? Who is this guy?
Fuck you.
He's stranger, stranger. He's stranger. Kill him, kill him.
Okay. Cool down, cool down, cool down, cool down.
Nice kill, nice kill.
What the fuck? What you doing? What you doing? What you doing?
Muhammed.
Öldü bu çocuk. Muhammed.
You killed our boy. You killed our father. Orospu çocukları.
Alper. Wait, wait. Wait, I'll...
Baba.
Wait, wait, I help you.
Reisim.
يا ابو مرة انت لا امرمر عينيك هلا.
Abi ben ne yaşıyorum? Ben hangi serverda oynuyorum ya? Guys, everybody circle around me.
Everybody dance now.